Ay Derin, beni bekle, seni yakalayamıyorum. Derin, bizi bekle. Biz Barbie ile senin peşinden geliyoruz ama sen çok hızlı koşuyorsun, yakalayamıyoruz. Zaten bu Barbie deniz kızı Barbie. Koşamıyordu anneciğim, ben onu taşıyorum senin için. Barbie çok üzüldü onu bırakıp gittin diye. Koşamıyor da. Bak, o da seninle beraber oynamak istiyormuş. Sen nereye tırmandın? Oraya mı tırmandın? İstersen şapkanı aç. Önünü göremiyorsun, düşme anneciğim. Bak Barbie de beni destekliyor. Şapkasını açsın Derin diyor. Açalım mı şapkanı? Maalesef Barbie istemiyormuş. Hadi bakalım. Ona mı bineceksin? Ama o senin için sana göre değil ki. Bak buna binip... Gerçi bundan da düşebilirsin anneciğim ya. Aa gel istersen bak buna binelim. Barbie ile beraber buna binebilirsin. Bacaklarını açıp kapatabilirsin. Tutun ama. Dur Barbie seni tutsun. Gel bakalım. Ay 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 ay. Heh, aç kapa. Aferin Derin'e. Süpersin. Ama çok açma anneciğim bacaklarını. Bacakların acımasın, tamam mı? Aferin sana. Aferin. Yoruldun mu? Spor yaptın, yoruldun mu? Aa. Ay dur, yavaş yavaş, bacaklarına çarpmasın. Derin, beni de spor aletlerine bindirir misin? Bindirir misin onu da? Hadi bakalım. O da sallanmak istiyormuş. Barbie ile beraber sallanın. Ne oldu? Sen şuradaki tavşana bindin mi? Hadi bir daha bin, ben görmedim. Tamam, Barbie'yi bana ver. Ben Barbie'yi taşırım. Beni sen taşı, Derin düşürebilir. Tamam canım, merak etme. Hadi bakalım. Koş. Koş, biz seni yakalayacağız. Koş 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 Derin, seni yakalayacağım. Koş. Bu Derin çok hızlı koşuyor. Yakalayamıyorum. Ay. Beni de bindir, beni de bindir. Barbie de binmek istiyormuş Derin. Önüne alır mısın onu da? Hı? Aa. Ay çok hızlı sallanıyorsun. Düşme anneciğim, dikkat et. Ben binmeyeceğim çünkü Derin çok hızlı sallanıyor. Ben korkuyorum. Hadi bakalım Barbie, korkma. Derin'le beraber sen de sallan.
Ay. Ay. Aa. Aa. Yavaş. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Yoruldun mu? Eve mi gidelim? Biraz da kaydıraktan kayar mısın? Aa bak burası bir labirent gibi yapmışlar. Buradan çıkıyorsun, oradan da kayabilirsin, buradan da kayabilirsin. Biraz ama ufakmış kaydırakları değil mi anneciğim? Kay bakalım nasıl kayıyorsun. Barbie'ni de al istersen, onu da kaydır, kendin de kay, olur mu? Hadi bakalım. Chelsea'yi de mi alalım? Aa dur, evet Chelsea'miz de vardı burada. Bir dakika ben sana şimdi Chelsea'ni de vereyim. Chelsea'ni de verelim bakalım. Derin'in Chelsea'si nerede? Aa buradaymış Derin'in Chelsea'si. Buradayım. Al bakalım. Derin Chelsea'sini çok seviyor. Chelsea'si olmadan hiçbir yere gitmez Derin, değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Neredeymiş Derin? Ay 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 yavaş. Aa nereye çıktın sen ya? Bakayım Chelsea nerede? Burada. Ay düşecek Chelsea anneciğim, korkuyor. Korkuyor. Hadi kayın. Nereden kayacaksın? Ay dikkat et anneciğim. Dikkat et. Dikkat et, gel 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 gel. Hadi bakalım ilk önce kim kayacak? Barbie mi, Derin mi, Chelsea mi? Hop Barbie kaydı. Şimdi hop Chelsea kaydı. Şimdi de Derin kayıyor. Hoppa, aferin, üstüne basmadın onların. Birazcık da istersen onları salıncağa koyup sallandır anneciğim. Belki sallanmak istiyordur bebişler. Belki bebeklerin sallanmak istiyordur. İstersen salıncağa koyup sallayabilirsin. Kumlarla mı oynayacaksın? Hadi gir o zaman. Ay içeri doğru açıyoruz. Heh, ittir bakalım. Ben tutuyorum. Geç bakalım. Hı. Aa, anneciğim ya niye attın? Saçları kum olacak. Olsun, eve gidince yıkarız o zaman bebişlerimizi. Ne yapıyorsun sen şimdi? Bebeklere mama mı yapıyorsun yoksa Derin? Ha? Bebeklere mama mı yapıyorsun yoksa? Ne yaptığını bana söyler misin Derin? Ha? Dero. Ay Derin'in burnu akıyor arkadaşlar ya. Bugün hava biraz soğuk da. Derin'in de burnunu silelim hemen. Bir dakika.
Peçete alalım çantamızdan. Ay. Ay. Dur. Ay hapşuruyor Derin ya. Yapma anneciğim öyle. Gel. Dur. Dur dur dur, hemen sileceğim şimdi ben Derin'in burnunu. Gel bakalım. Her zaman yanımızda peçete taşıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Burnumuz aktığında temizleyelim diye. Yavaş. Yavaş anneciğim. Derin, bebekler burada yerde kaldı. Canları sıkılıyor yerde. Bebekleri yere bıraktın gittin, canları sıkıldı yerde anneciğim. Ya. Hadi kapatıyoruz o zaman. Hadi bay bay yap. Tamam, bay bay yap hadi. Bay bay bay. Görüşürüz.